Selamlar. Ne haber? Nasıl gidiyor?
Hello. İyiyim. Güzel gidiyor gibi. Sen nasılsın?
Ben de gayet güzel. Şimdi ilk kez e, bir video kaydı yapayım dedim.
Hı hı.
Senle de, seni de ilk kez ben kendi kanalımda birisini konuk alıyorum. Heyecanlıyım, ilk kez böyle bir şey yaşıyoruz. Ama önce sen kendini anlat bakalım.
Ben de
Zaten beni bilenler biliyor az çok.
evet. Ee, şimdi şöyle ben Antalya'da yaşıyorum. Yüksek lisans yapıyorum. İşte bu sene ikinci senem, artık inşallah bitirmeye <laughs> çalışacağım.
İnşallah.
Ee, yirmi altı yaşındayım. Öyle yani. Aslında çok da düz bir insanım.
Ya hepimiz gibi her zamanki gibi.
Evet.
Şey, e, şimdiki konumuz ne olsun? Bence ilişkiler olsun.
Evet. Çünkü hepimizin muzdarip <laughs> olduğu bir konu bu. Gerçekten aşırı muzdarip olduğumuz bir konu. İlişkileri konuşalım ki e, bizim de aklımıza takılan, insanların da aklına takılan soruları çok iyi bir şekilde yanıtlayabilelim.
Evet, ben kendi camiamdan, kendi bakış açımdan, sen de normal e, her insan gibi kendi bakış açından anlatırsın.
Hı hı.
Böylece bir orta noktada buluşur. İnşallah insana da bir, ne diyelim, bir pencere açmış oluruz. Onlar da artık bize katılırlar, katılmazlar. O kendi bilecekleri iş. Ama en çok muzdarip olduğumuz şey eskiler.
Evet.
Eskileri bitirebilmek, eskileri tamamlayabilmek. Tamamlamak, bak güzel kelime, evet. Aslında tamamlamak daha önemli.
Tamamlamak.
Yani bitirebiliyorsun ama tamamlamıyorum.
Evet.
Bak o zaman hemen kendi konumu anlatayım. Bak rastgele geldi şimdi.
Hı hı.
Ben geçenlerde Twitter'da anlattım. Dedim ki kişiler tam olarak bitirmedikleri ilişkiyi e, yeni bir insana geçtiği zaman aldatıyormuş gibi görünüyor. Hatırlıyor musun? Geçenlerde ben paylaştım ya.
Evet evet. Hı hı, hatırlıyorum.
Hatta bu cinsellikle özellikle e, cinsellikte tam olarak bir aldatma olarak görünüyor. Halbuki sana baksak diyeceksin ki ben bitirdim ilişkiyi, ona sorsak o da bitirdim ilişkiyi diyecek ama bitmemiş aslında. Ve bunu aldatma olarak sistem görüyor. İsterse üç ay sonra, isterse on gün sonra, isterse bir yıl sonra. Niye öğrendim? Tamam, ben bağ kesme yapıyorum eyvallah. Fakat kişi, kişi kendi içinde şey yapmıyorsa, e, helalleşmiyorsa buymuş esas. Yani mesela telefonda konuştunuz ya da göz göze geldiniz ya da artık neyse bir şekilde ayrıldınız.
Helal.
Aklında bulunsun. Bundan sonra ben kendi hakkımı helal ediyorum dersin. Senden top çıkar. Ona da sorarsın. Sen de hakkını helal ediyor musun? Bazen etmiyorlarmış. Mesela etmeyen insanlar da var. Sen senden sorumlusun. O etmiyorsa da artık eğer sen hakikaten kendini haksız olarak buluyorsan ve o etmiyorsa ona yapamadığın şeyi bir başkasına yapmalıymışsın.
Hı hı.
Aile diziminde de bu çok söylenilmiş. Yani atıyorum para var, bir şey var, bu almayacağım diyor.
Hı.
Ama sen kendini borçlu hissediyorsun. Tamam, o zaman o bin lira diyelim. Bin lira git başkasına ver. Ya da bir yardım yap. O para senden bir şekilde çıksın ve sistem eşitlensin. Yani helalleşince otomatik olarak istersen
Şimdi hı hı. Ya helalleşince tamamlanıyoruz yani. Artık o ilişkiyi tamamlamış oluyoruz.
ve ne oluyor o zaman? Ben ne yazdım o tweetimde? Şey dedim, hmm, aldatma olduğu zaman Ee, eğer sen aldatıyorsan, yani sen o ilişkiden sonra hemen ilk birisiyle cinsellik falan yaşıyorsan sen aldatmış oluyorsun o kişiyi.
Hı hı.
O zaman ne oluyor? Birisi de seni aldatması lazım ki dengeye gelebilirsin. Böyle böyle sürekli denge bozulup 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 duruyor.
Hmm.
Bir bakıyorsun çok güzel bir ilişkinde bile bir yerden sonra aldatılmış oluyorsun. Halbuki o geçmişteki bir şeyin devamı. İşte bunu tamamlayabilmenin yolu tüm partnerlerle helalleşmek. Diyelim ki görüşemiyorsun.
Hı hı.
Görüşemiyorsun. on sene önceki birisi.
Evet.
İçsel olarak ya da benimle çalışma yapacaksın anca o şekilde. Yani olayımız buymuş. Bunu da yeni deneyimledim, yeni öğrendim, yeni fark ettim. Var mı bir fikrin?
Ama peki o zaman şimdi şöyle bir durum da var.
Hı.
Velev ki helalleştik, tamam. Zorunlu olarak helalleştim ama ben. Ama içimden bir taraf hala kabul etmiyor helalleş. O zaman ne olacak?
O zaman hazır olana kadar bekleyecek.
Ha, hazır olana kadar gerçekten.
Belki bir işte o şey diyorlar ya, yas süreci. Muhtemelen ondan dolayı o yas sürecini söylüyorlar. Yani iki üç ay mesela ilişki bittikten sonra bekleyeceksin diyorlar. Ama işte orada insanlar ne yapıyor? Gidiyor hemen yeni birini buluyor.
Evet.
Onu onunla kapatmaya çalışıyor. Bu sefer ne oluyor? Daha da çorba yiyor. Bir ikinci kişiyle daha hesaplaşman lazım. Üçüncü kişiyle daha, yani o gittikçe gidiyor. O iş bozuluyor. Ee,
O zaman e, şöyle değil mi? Yanlış anlamadım. Teyit etmek için soruyorum. Ayrıldık. Ama ben hala da bir kafamda da soru işaretleri var. Bitirmek de istemiyorum. Aradan bir ay geçti, iki ay geçti. Artık kimseyi almıyorum. Ama tabii bu doğru olanı anlatıyorum sana. Olmadı.
doğru olan bu. Aynen.
Almıyorum. Sonra baktım ki artık bende ona dair bir beklenti kalmamış, bir aşk kalmamış. O sırada da artık helalleşiyorum kendi içerimde ya da artık onunla yapabiliyorsam. Sonra ha, yeni birini artık hayatıma almam gerekiyor.
Konuşabiliyorsan yapacaksın aynen.
Alabilirim oluyor.
Tabii.
Ama velev ki yanlış yoldan gittik. Aldattım. Aslında aldatma da sayılmıyor ama sistem bunu böyle kabul ettiği için aldattım. O zaman karma iyice <laughs> artık karışıyor ve giriyor.
Evet, o maalesef. Maalesef. Ve şeymiş yani, sana geçen de anlattığım hatırlamıyorum. Şimdi mesela aile diziminde de şey varmış. İşte baba var, anne var, sonra çocuk var.
Hı hı.
Sonra her e, cinsellik yaşadığımız kişi sıradaki kişi oluyor. Şimdi sen birinciye yaşadın. Biriyle yaşadın diyelim.
Hı hı.
Çözmedin. İkinci kişi geldi. Bunun deneyimi üstüne eklendi. Bunda helalleşmedin, bağ kesme yapmadın, hiçbir şey yapmadın. İkinci kişiyle oldun. on iki de sana eklendi. Bak, bir kişi, iki kişi sana eklendi. Sonra bir kişi, üçüncü kişi daha var. Hatta çoğu insan atıyorum otuz yaşında evleniyor. Ona kadar on on beş kişi eskitmiş oluyor. on on beş kişinin tık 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 hepsinin e, deneyimleri üstünde.
Evet.
Zaten anne babanın kesin üstünde. Sonra diyorsun ki niye ben iflas ettim? Ben neden şöyle oldum? Ben neden hep aynı döngüdeyim? Niye aldatılıyorum? Niye param yok? Bilmem ne falan. İşte bunda ya da işe gidiyorsun, işten atılıyorsun. O oluyor. Her şeyin çok mu kötü gider? E gider tabii.
Çünkü orada neymiş biliyor musun?
Evet.
İnsan düşünen, hatta e, Atatürk'ün bir şiiri var ya, e, insan, e, dur bakayım bunu bulamayacağım şimdi. Neyse yani mealen söyleyeyim. İnsan yer ve içer, adam ise e, düşünür ve yaratır. Biz insan olacağız ama insanın adamı olacağız.
Hmm.
Adam gibi adam olacağız yani. Ama bunun cinsiyetle hiçbir alakası yokmuş bu arada. Adam kelimesi mesela o iş adamı diyorlar ya. İş adamının iş erkeği olduğu anlamına gelmiyor. İş kadını olduğu anlamına gelmiyor. O işi doğru yapan.
Aslında orada iyi bir karakteri temsil ediyorlar. Hani olması gerekeni, ideali.
Yüzde yüz. Olay bu. Şimdi sana, sen kendi fikirlerini anlat bakalım.
Doğru.
Sonra da ben yine kendime bir şey anlatayım. Bak, kapatırız sonra.
Şimdi kendi fikirlerim eski erkek arkadaş konusunda mı?
Hı.
<chuckles>
E, tabii. Genelde kızlarda bu beklenti var çünkü ister istemez.
Evet, bizde bu çok var.
Sen onların temsilcisisin.
Evet, ben kadınların sözcüsüyüm bugün. Şimdi şöyle, Ozan, bitiriyoruz ilişkiyi ama yine bir önceki konuya da dayan bitmiyor. Yani o bizim kafamızda bitmiyor. Hala bir geri döndürme olarak ki zaten işte o YouTube videoları var ya, eski sevgiliye geri döndürme.
Hepsi. En çok izlenenler onlar.
Kesinlikle ona işte ritüellerdir, enerji çalışmalarıdır, işte şöyle mesaj at, böyle şey yap falan filan. Biz hala bırakamıyoruz onları. Yani neden bırakamadığımıza dair hiçbir fikrim yok. Hani bazen ki ben bunu yaşadım. Yanlış insan olduğunu bilmeme rağmen, hani hiçbir ortak noktamızın olmadığını bilmeme rağmen acaba hani geri mi dönsek, bir yap, yapabilsek mi? Soru işaretleri oluyor.
Evet.
Bunun üzerine çalışmalar da yapıyoruz. İşte şunu yapalım, bunu yapalım, şöyle yapalım. Ama bir süre geçiyor. Evet, o süreden sonra biz onu unutmuş oluruz. Ama bazıları var ki bence bu büyük bir çoğunluk. Ne kadar süre geçerse geçsin beş yıl önceki sevgilisini geri döndürmek için çabalıyor. Böyle bir kitle de var yani.
Var. Bir de şey var.
Keşke.
Bence bana sorarsan ego var orada. Ya sizde bir, bir tık erkekte bunu bir şey söyleyemem. Benimkiler, ya benim arkadaşlarımda da var bu arada. Öyle takılı kalanlar oldu erkek olarak. Ama kadınlardaki daha çok ego. Yani nedir o? Beni terk edemez. Mesela eğer erkek terk etse gittiyse kadın diyor ki ben beni terk edemez. Hatta benim onu terk etmem lazım diyor. Bir de kendini döndürüyor, döndürdüğü gibi gidiyor kendi terk ediyor onu. Aslında orada bir yandan öç alıyor. Tamam, bunlar arızalı. Bunları geçeceğiz. Hani bu bir, bir anlamda işte kendini e, yenilgi duygusunu kabullenemiyor. Ama Tuna Tuna çok güzel söyler. Ne diyor? Aşk yenilebilmenin de gerektirir. Tamam. Her şey çok güzel olabilir.
Hı hı, hı hı.
Benim bir tane ilişkim öyle. Her şey çok güzel, mükemmel. Ama sonrasında saçma bir sebeple yokuş aşağı, eyvallah, saygımız sonsuz ama Ben de kabullenemedim mesela bir süre. Ama mecbursun. İşte yenilmeyi kabul etmek. Yenileceksin yani ve diyeceksin yani her şey çok güzel olursa bazen olmaması gerekiyor ve bitirmen gerekiyor. İşte sizde de bu kabul vermek sıkıntısı var. Bir de şu var şu, ben kendimde de bunu fark ettim.
Hı.
Diyelim ki çok güzel uyum sağladın. İşte seyahate gittin, tatile gittin, onu yaptın, bunu yaptın.
Evet.
İyi gidiyor, güzel gidiyor. Seni anlıyor, anlaşılabiliyorsun. Diyorsun ki niye tekrar etmesin? Devam etmesin. İşte burada da e, bizim çalışmalar devreye giriyor. Mesela e, şey, e, mesela sana yapıyoruz ya da bir başkasına bağ kesme. Aman şey, ilişki bilinçaltı yapıyoruz mesela. Ne diyorum ben sana?
Hı.
İşte on beş gün içinde kimseyle görüşme diyorum. Ya da var olan varsa da sallantıya girebilir ki benim öyle oldu.
Evet.
Yaptım, on beş gün sonra ilişki bitti mesela.
<laughs>
<laughs> İlk kendimi denedim. Kendi kobay oldum. Hem kızınkini bitirdim hem kendiminkini bitirdim. Bir yandan da ikimize de yaparak yokuş aşağı sürdüm. Ama bunun nedeni neymiş? Eşleşme nedenimizi yok saymak.
Neymiş?
Aslında herkes birbirini eşleşmek için geliyor. Yani bir konuyu, bir sorunu göstermeye geliyor. Onu kaldırdığımızda hı?
Her ilişkimiz mi böyle? Her ilişkimizde mi böyle? Bir amaç, yani bir amaç için, bir sebep için, bir şeyleri görebilmek için.
Bence öyle yüzde yüz.
Ama peki şunu soracağım. Burada da bir şu soru işareti geliyor. Benim için mi yoksa onun için de mi öyle?
Şöyle, sen ona bir şeyler göstereceksin, o sana gösterecek. Yani tek taraflı mümkün değil. Zaten öyle olsa platonik oluyor. Mesela ondan hiçbir şekilde geri dönüş alamıyorsun.
Hmm.
Ama alabildiklerin ikinizin de ortak payları. Yani ama aynı sorunu göstermemez bu arada. Alakası yok. Bunu ben net anladım. Mesela birisi diyor ki işte şey diyor mesela. Köle mesela. Birisi diyor ki köleliği deneyimlemesi lazım. Diğeri onu köle ediyor. Kendine köle ediyor. Yani ona çok fazla derecede onun isteklerini yapıyorsun, bilmem ne yapıyorsun. Ama o şey e, anlamıyor seni. Anlamaması gerekiyor zaten. Sen köle olduğunu anlayabilmen için onun da onu anlamaması lazım zaten. Ama sen bunu ona yaparken de o da atıyorum özdeğersizliği idrak ediyor. Ne yapıyor orada işte?
Ha,
Diyor ki ben ne yaparsam yapayım bu kız ya da bu adam bana geliyor. Ee, ha, o zaman acaba bende ne sorun var? Yani şey özdeğersiz bir kişiyi ben niye hayatıma çekiyorum? Çünkü ben özdeğersizim. Narsistlerde çok oluyor bu. Ee, aslında narsist birini buluyorsan sende de var, var biraz şey.
evet.
Ya da tam tersi. Yani tersi olacak ki özdeğersizlik olacak ki özdeğeri yüksek birini bulacaksın. Sonra alttaki üsttekini düşürmeye çalışacak. Bizim Türkiye'de çokça bilinen bir şey. Üste çıkanı aşağı indirme olayı. İşte aslında o ona ihtiyaç duyduğu için öyle oluyor. Yani bizim ülkemizdeki yaşantılar, ilişkiler hepsi birbirine bağlı. Yani kısacası seninle onun eşleşmesinin bir nedeni var. Buluyoruz onu, kaldırıyoruz. İlişki bitiyor mu? İşte burası soru işareti şu an benim için.
Ha. Ya da mesela kaldırmak yerine o dersi ikimiz de alsak.
Tamam. Ha, ikiniz de almanız lazım. Çok güzel soru.
Heh,
Bir kişi alınca o yükselmiş oluyor, diğeri kalıyor orada.
korkuyor.
Olmuyor. Onun da gelmesi lazım. Ama onun istekli olması lazım. İşte o zaman ne oluyor? Kişisel gelişime açık.
E, hayatı sorgulayan, bilen, araştıran, inceleyen birisi olması. Bunu genelde kızlar yapıyor. Erkekler de yapıyor eyvallah ama daha az. Ama ben gözlemliyorum ki kızlarda da var. Yani ben erkek olarak kızları gördüğüm için öyle olmayan kızlar da var.
Hı hı.
Yani hiç kendini geliştirmeye açık değil.
Hı.
Böyle at gözlüğü gibi. Erkekler at gözlüğü oluyor yani.
Ama sorun işte biz dönüştürürsek ilişki devam edebilir. Ama biz o sorunu, yani sen çalışmanla ortadan kaldırdığın için o zaman da yollar ayrılıyor.
Geldiği yerden çok hızlı şekilde kopuyor. Bir de işin tuhafı tolerans da kalmıyor. Cart diye bitiyor yani. Ha, sonra yine dönüyorsun, onu getirmeye çalışıyorsun. Ne uğraşıyorsun ama bitme nedeni çok sudan bir sebep oluyor. Çünkü niye? Tamam, eşleşme nedeniniz kalktı. Ama bu sefer de sanırım şu anda e, gözlemlediğim kadarıyla test ediliyoruz. Bir de öyle bir aşama var. Yani tamam bunu çözdük. Ama bir kere daha o kişi geliyor ve sana sanki hatırlatıyor. Hadi emin misin? Bak biz bunu çözdük ama sen hala kararlı mısın? Ne olduğunu düşünelim. Ben şimdi bir dur bakayım notlardan bulmaya çalışayım. Mesela bir örnek vereyim ki şey yapsın. Tam otursun.
Hı hı.
Mesela dengesiz birini hak ediyorum. Kişide dengesiz birini hak ediyorum inancı var. Karşıdaki kız olsun. Dengesiz, hakikaten dengesiz biri. Biz kaldırdık, temizledik, toparladık bunu.
Hı hı.
Arada bir yine yapacak o dengesizliği. Mesela karşı tarafı. Sen diyeceksin ki ha, şu an dengesizlik yapıyor. Burada ben durmayı ya da gitmeyi seçiyorum. Ama bunu bilirsen otomatikman zaten buradaki artık deneyim kalmıyor.
Ha, ya aslında farkındalığın olursa.
Farkındalık. E, sana anlattım bilmiyorum. Dün işte ya baskete gittim. Ee, normalde ben al, almamak değil. Yani nasıl diyeyim? Mesela ben hediyelerimi iki kere alıyorum. İlginç bir şekilde. Ne yapıyorum? E, karşı taraf bana hediye alıyor. Ben onu alıyorum. Bir tane daha alıyorum ki öne geçeyim diye. Bu niye alamamak demekmiş aslında bu.
Hı.
Yani alacaklı olmamak istiyorum. Karşı tarafı borçlu bırakayım. Bilmiyorum, bu öyle bir zamanlar olmuş.
Evet.
Ben bunu temizledim. Ne oldu? Dün baskete giderken küçük çocuk vardı. Ee, bak çok saçma bir şey, bir örnek gibi ama bence güzel bir örnek olacak. Top oynuyoruz. Yani o da geldi benimle oynuyor. Normalde kaçan topu ben giderim yakalarım alırım. Yapmadım. Dedim ki küçük kerata bir gitsin bakalım. O alsın gelsin. Ne olacak zaten? Ne demek biliyor musun? Almayı bilmek. Yani al alamıyordum normalde. Hemen ben yapayım. Onu da ben yapayım. Bunu da ben yapayım. Şunu da ben yapayım. Ne gerek var? Mahcup kalmayalım falan.
Evet.
Ne alakası var ki? Ama orada başladım ve farkındalık uyandım. Ha dedim bak bu aslında bildiğim bir şeydi ama bilmeden başka bir şey yapıyordum. Şimdi bilinç ekleyerek o sorunu gözlemleyebilir. Gözlemledim de ve bitti iş. Artık bundan sonra mesela olmuyor gibi olmaz.
Aslında bu sadece ilişkilerle de genel hayatın da aslında akışını etkileyen bir süreç.
Ve sonra biraz çok konuştum. Dur bir de şeyi anlatayım. Şimdi mesela sana da yaptık. Birçok insan da yapıyoruz. Bilinçaltı çalışması yapıyoruz. Orada otuz kırk tane madde var.
Ben de hala gözlemliyorum oradaki bazı şeyleri. Yani iki üç eski çeksin birkaç ilişki söyleyeyim. Yani düzgün ilişkiye ulaşabilmenin yolu birkaç tane daha eskitmek olacak. Çünkü oradaki otuz kırk maddeyi bir şekilde sana yaşatacaklar. Yine test edileceksin. Ama zorlamayacak seni. Zorlamayacak. Sadece gösterecek. Ha diyeceksin bak bu oymuş diyeceksin. Ya da bak eskiden ben buna takılıyordum ama artık takılmıyorum diyeceksin. Ama birkaç tane eskitmen lazım.
Peki şurada şunu soracağım. Mesela biz bunları dönüştürdük. Eskilerden geri dönen olur mu?
Oluyor, oluyor, oluyor. İşte o, ya öyle dener, denersin.
Ha, iki ya da yeniyle.
İki şekilde. Tabii.
Ha,
Ee, onun için zaten eskiler geliyor. Ama bir de şöyle bir şey var. Mesela derler ki, ben onu şeyde gördüm işte. Hmm, ah, kadın ismini unuttum şimdi. Jennifer Lopez olması lazım. O evlendi ya en son. Mesela yirmi yıl önce nişanlanmışlar.
evet.
yirmi yıl sonra, aşağı yukarı yirmi yıl sonra evleniyorlar. Nişanlandıklarında bozuluyor ama şimdi tekrar geliyor. Onlara baktığında ruh eşi kategorisindeler ve şeydi, e, işlenmemiş elmas ruh eşi diye geçiyor. Yani işlenmemiş ikisi de cevher değildi ama o geçen yirmi yılda bir sürü deneyimler biriktirerek kendilerini işliyorlar ve yirmi yıl sonra buluşuyorlar. Bazen öyle şeyler. Mesela lise aşkını buluyorsun, sonra ayrılıyorsun zaman gereği. yirmi yıl sonra, otuz yıl sonra mahalle aranda bir görüyorsun onu. Hiç, sanki o yıllar geçmemişçesine tak diye buluşuyorsunuz, evleniyorsunuz, çocuğunuz oluyor, bilmem ne oluyor. O, o tarz ama o da her zaman olmuyor. Her zaman olmuyor. Ben hatta en son ilişkide mesela bunu deneyim, hızlıca yapalım dedim. Hani yirmi yıl beklemeye gerek yok. iki dakikada yapalım bunu ama <laughs> öyle olmuyor. <laughs> Öyle olmuyor yani. Çünkü ben yapsam da karşı tarafın da uyması lazım.
Biraz hızlandıracak. Tabii işte karşı taraf. Peki sen e, müdahalelerinle karşı tarafın bilincini etkileyemiyor musun? Ya da ne diyorsun?
Farkındalık yapabiliriz ama mesela şey var, Theta Healing'de his yüklemesi diye bir şey var mesela. O, o bilmediği bir duyguysa sevmeyi bilmiyorsa. Ben de rahatsızım. Kız beni sevemiyor mesela diyelim.
Hı hı.
Eğer gerçekten böyle bir duyguyu bilmediği için yapamıyorsa o zaman his yüklersin. Sonra zamana bırakırsın. O zaten yapar. Ama bu benim bencillik oluyor. Onun da istemesi lazım ama. O da diyecek ki ben sana o zaman istediğin gibi sevgi veremiyorum ama e, sen eğer ki bu konuda destek vermek istersen bana yapabiliriz. Olur derim ben de yaparız mesela. Onun da istemesi lazım.
Bu hissi dediğimiz insana yapabiliyor muyuz?
<laughs> Yapabiliyoruz eyvallah ama şey e, gözlemlemen lazım yani. Mesela saat tekrarları biliyorsun çok sık geliyor. E, mesela benim dün geldi en son on dokuz on dokuzda yanlış hatırlamıyorsam yalnız kaldı dedi.
Hı hı.
Gittim hemen odaya. Ama bak işin ilginç tarafı şu. on dakika boyunca dümdüz duvara baktım. Hiçbir görüntü şey gelmiyor. Hiçbir şey gelmiyor. Ama on birinci dakikada eğer ben on dakikada kalksaydım hiçbir şey olmayacaktı. Ama bekledim. on birinci dakikada bir başladım ağlamaya. Ama hiçbir sebep yok. Halbuki içimdeki bir duygu taşmış. Orada ağlamak şey demekmiş. Yani ruhun taşması demekmiş. İçeride sığmıyor ve taşıyor.
Aa,
Oradaki bir duyguyu aslında dışarı atıyorum.
hı hı.
Anladım ben ne olduğunu da şimdi söyleyemeyeceğim burada. <laughs> Dolayısıyla hem görüntüler hem düşünceler tak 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 yağmaya başladı ama onuncu dakikada. Yani şey gibi düşün, hani bir görsel var ya, bir adam yerin altını kazıyor. Tam burada müce, yani cevher var.
Evet, evet.
Tam ulaşacak, dönüyor geriye. Biraz daha beklesen
Aslında biraz daha emek verse olacak.
sabır.
Evet.
Sabır işte çok önemli.
Peki aslında buradan çok ilişkileri konuşuyorduk ama kısacık şu soruyu sormam gibi. Bu his yüklemesi ailemize de yapabiliyor muyuz biz? Aile
Yaparız ama dediğim gibi istemesi lazım onun. İsteyecek ki yapabiliriz. Öbür türlü nasıl olacak?
istemeden yaptık diyelim. Ne olur?
Olmuyor zaten o.
Ha, olmuyor.
İşlemiyor yani. Yani farkındalık, ya şöyle bir şey var. Sen de mi konuştuk? Hani bir kadın vardı böyle e, ekranda yüzünü değiştirmeye çalışıyor falan diye anlatmıştı onu. Sen, ha.
Evet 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 aynen aynen.
Oradaki gibi. Yani ne diyor kadın aslında?
Sen değişeceksin.
Karşındaki değişmeyi, yani karşındaki değişikliği ekranda görmek istiyorsun. Yani o değişsin ki ben değişeyim. Hayır. Sen değiştiğinde ekrandaki görüntü değişecek. O zaman ne oluyor işte? Sen kendini his yüklersen muhtemelen o da yapar. Ama tabii ki şöyle bir şey var. Şimdi anne baba genellikle sevgisizler yani. Kendi anne babalarından görmemişler. Şimdi ben onu nasıl suçlayayım? Bir de o yaştan sonra sevgiyi nasıl deneyimleyecek onu da bilmiyoruz. Onu boş ver.
Hmm.
Biz kendinden sorumluyuz. Biz kendimiz yapalım.
Yani biz kısacası hep kendimizden sorumlu. Artık ne geçmişten ne gelecekten, sadece kendimizden.
Aynen öyle. Çünkü şu anki halimiz şey, şu anki halimiz geleceği ama şu anki yaşadığımızda geçmiş oluşturuyor.
Anladım.
O zaman ne oluyor? Geçmiş şimdi oluşturuyorsa o zaman geçmişi değiştiremeyeceksin. Ama sıradaki geleceği geliştirmek için şu an doğru olanı yapacaksın. Onun için de bizim yaptığımız çalışma atıyorum iki ay, üç ay, altı ay sürmesinin nedeni o. Şu an yapıyorsun ama önceki yediğin naneler var. O naneleri altı ayda temizleyeceksin. Sonra yenisine geç. <laughs> Silemiyorsun yani orada.
Şu an gerçekten seni çok iyi anladım ve ne ilginçti ki saat on üç on üç. Şu an onu gördüm.
Aa ne güzel, dur bakayım. Ha, evet gördüm şimdi hakikaten. <laughs>
Demek ki doğru yoldayız. Güzel.
O zaman bunu tamamlayalım istersen.
Süper.
Bu da tatlı güzel gitti. İkinci bir part yaparız en kötü. Ona devam ederiz. Ben bunu bir durdurayım o zaman. Teşekkür ederim katıldığın için bana.
Tamam. Rica ederim. <chuckles>